İyi günler değerli izleyiciler. Yeni bir Kitap Dünyası programı ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Sayın Doktor Sinan Genim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Sinan Bey ile birlikte e, çok güzel, önemli bir kitap hazırlamışlardı. E, Suna ve İnan Kıraç Vakfı'nın Pera Müzesi diyebilir miyiz aynı zamanda?
Vakfı'nı. E, bence Araştırma Enstitüsü daha önemli.
Ha, Araş, İstanbul Araştırma Enstitüsü'nün evet, çıkardığı Konstantiniyye'den İstanbul'a on dokuzuncu yüzyıl ortalarından yirminci yüzyıla Boğaziçi'nin Rumeli yakası fotoğrafları diye iki ciltlik devasa bir kitap çalışması söz konusu.
Suna, evet, İstanbul Araştırmalar Enstitüsü.
Tabii biz bu kitabı konuşmakla birlikte Sinan Bey'le daha çok İstanbul'un durumunu, İstanbul'un biraz tarihçesini, İstanbul'da yaşamanın öneminin ne olduğunu, kentli olmanın, kentte yaşamanın ne olduğunu ama aynı zamanda programımızın sonuna doğru İstanbul'la ilgili gelecek projelerini konuşmak istiyorum. Çünkü İstanbul'la ilgili iki bin on yılındaki Dünya Kenti ilan edilmiş olması nedeniyle çok sayıda hem edebi eserler çıkıyor hem bilimsel eserler çıkıyor.
Evet.
E, Bu arada tabii şu tartışmada e, sürüyor. E, Dünya kenti İstanbul, kültürler kenti İstanbul bir küresel dünyanın parçası ilan edildi. Tabii buradan başka projelerde çıkarılıyor. Bunu ayrıntılarıyla birazdan konuşacağız.
Konuşuruz.
Önce e, Sinan Bey, e, ben sizinle ilgili tabii e, yapabildiğim kadar araştırma yaptım ama e, isterseniz biraz konuklarımıza e, sizinle ilgili bilgi verelim. Birincisi mimarsınız, mesleki açıdan mimarsınız. Türkiye'nin, İstanbul'un daha doğrusu aşığı olduğunuzu her evet evet söyleniyor.
E, doğma büyüme bu şehirden olunca aşık olmamak mümkün değil.
Ee, önemli projelere imza atmışsınız. Restorasyon çalışmaları yoğun, yoğun.
Var, estağfurullah.
Ee, aynı zamanda tabii doktora çalışmanız var gene.
İstanbul'un iskanıdır doktora çalışmam.
Evet. Ee, bunun gibi çok önemli bir e, yapıt, e, daha doğrusu yorumladığınız tek tek e, fotoğrafları. Kaç? dört yüz elli fotoğraf zannediyorum.
E, onda dört yüz on beş fotoğraf var ama o fotoğrafları biz yaklaşık bin iki yüz fotoğrafın içinden dört yüz on beşe indirdik.
Evet. Evet.
Ee, ötekiler geri kalanları e, enstitünün arşivinde.
Evet.
Yok çok çok şey olacaktı yoksa bu genelden öteye biraz daha ince fikirler vermek için hemen hemen her kasabanın, her şeyin, köyün ve mahallenin yer aldığı fotoğraflar. dört yüz on beş iki ciltte.
Evet. Ee, Murat Bardakçı sizinle ilgili, daha doğrusu, daha doğrusu bu kitapla ilgili bir yazı yazarken e, İstanbul'dan ziyade İstanbul belli olmaz. E, ayrıca Sinan Bey'in diğer çalışmaları da bir gün kaybolabilir ama bu kitap anıt olarak kalacaktır diyor. E, o, o, <laughs> evet, yani o
Dedi, canımı okudu. <laughs> Bunca sene mimarlık yapıp
O, o görüşe ben de katılıyorum. Yani çok önemli. Hakikaten tarihe e, bir e, not düşmenin de ötesinde bir eser bırakıyorsunuz. Bu kütüphanelerde kalacak tabii.
Evet. Evet. Evet.
Yani
Topluca bir şey ve e, tabii bir avantaj, mimar olmanın avantajıyla yazmak.
evet.
Bir de tabii doğduğum, büyüdüğüm bir şehir. Bu, ben Boğazlıyım da Kuzguncukluyum.
Evet.
E, pek çoğunun e, bugünkü haliyle değil, o fotoğrafa yakın halleriyle gördüğüm için de doğrusu benle gitmesine de istemedim. Bütün bu bilginin bir şekilde topluma kalması. Şimdi ana iki ciltte Anadolu yakasını yazmak için uğraşıyorum bir senedir. İnşallah gelecek sene onunla daha kısa tecrübe sahibi olduk.
Umalım da evet.
Gelecek sene de Anadolu sahili çıkacak.
Ee, İstanbul için e, aynı zamanda Boğaziçi için tabii çok önemli tespitler yapılıyor. E, yeryüzünde hiçbir nehir bu kadar deniz, hiçbir deniz bu kadar nehir değildir deniyor. Yani olağanüstü bir e, ne diyelim bir zenginliğe sahip İstanbul.
İnanılmaz. Dünyada böyle bir şehir yok.
Evet. Buket Uzuner de İstanbullular diye bir kitap yazdı bundan e, işte altı yedi ay önce. Orada da şöyle bir e, tespitte bulunmuş. Dünyada içinden deniz geçen başka hiçbir kent yok.
Hayır.
Bu bakımdan İstanbul e, tektir, dünya çapında tektir. Kıymetinin de mutlaka bilinmesi lazım. En başta da bizim Türk e, insanımızın, evet, insanın bilmesi lazım.
Tabii bizim kendi ülkemizin insanının bilmesi gerekir.
İsterse,
Bizim bizim şehrimiz her şeyden önce.
çok kısa isterseniz şu albümün hazırlanış sürecini biraz e, izleyicilerimize aktaralım. Sonra e, İstanbul'un tarihçesine ve İstanbul'un e, önümüzdeki süreçte, e, daha doğrusu İstanbul hakkındaki işte Bizans proje, projeleri var. E, dünya kenti olması nedeniyle başka ülkelerin hak iddia etmesinin söz konusu olup olamayacağı tartışmaları var.
Yok öyle bir şeyler. Kimse öyle rüya görmez. Rüya bile görmez.
Bunlar rüya bile olamaz diyorsunuz.
Ha, rüya bunlar yani.
Evet.
Bunlar şizofrenik akılların düşünceleri. Biz buradayız. Bir daha hiç niyeye gitmeye niyetimiz yok.
Evet.
Hepimize Allah uzun ömür versin. Bizden sonrakilerde bu şehir bizim şehrimizdir. Hiçbir başka niyeti olanlar hiç niyet beslemesin.
Evet. Kısaca isterseniz şunu bir, e, nereden geldi bu resimler?
Bu resimler Ahmet Abut, İnan Bey'in yakın dostu bir arkadaşımız. Uzun dönem önce zaten orada sunuşunda da belli diyor. Böyle Paris'te bir yirmi sene önce merak sarıyor.
Evet.
İstanbul'la ilgili bazı bilgiler toplamaya, fotoğraflar toplamaya. O bir koleksiyon yapıyor. Sonra buna e, İnan Bey ve Suna Hanım destek oluyorlar. Bu fotoğraflar daha profesyonelce toplanmaya başlıyor. Daha önce e, İzmir, on dokuzuncu yüzyılda İzmir fotoğraflarıyla e, iki ciltlikte Bursa fotoğrafları yayınlandı. Geçen yüzyılın Bursa, Osmanlı dönemi Bursa fotoğrafları.
Evet.
Şimdi e, böyle bir çalışmalar, fotoğrafları falan ben de görüyorum. Aramızda konu. Ben dedim ki ben bu işe talibim, ben yazmak istiyorum.
Evet.
Çünkü yani böyle bir şeyin daha farklı yapılması gerekir. O iki kitap biraz daha küçük, öbür katalog boyutunda sizin elinizdeki. Bence dedim ki İstanbul'a
Hı hı.
Daha büyük bir boyutlu kitap yaraşır. Yani bunun düşünüyorum daha ufak, daha kolay sirküle edilecek ve okunacak bir nüshasında yayınlamak ama bu fotoğraflarda büyük olmasının temel nedenlerinden bir tanesi de daha on sekizinci numaralı fotoğraftır. Bu fotoğrafa ben bir altyazı yazdım araştırmalarıma göre.
Evet. on yedi, on sekiz. Evet.
Evet.
Galata Rıhtımı.
Galata rıhtımı ve iki tane romorkör var. Bu iki romorkörle ilgili Şirket-i Hayriye'nin zannederek yazdım, araştırma yaptım. Sonra İstinye doklarının isimleri çıkmıyor filan. Fotoğrafı böyle büyük ebatlı bir büyütünce birden romorkörlerin isimleri, isimleri okunmaya başladı. Yani bütün metni değiştirmek icap etti. Büyüttükçe tabii detay bazı şeyleri görüyorsunuz. Herkes kendi binasını buluyor. Böylelikle ebadının bu olmasına karar verdik. Burası bir imparatorluk şehridir. Rengi de kırmızı olsun dedik, imparatorluk rengi. <laughs>
Çok güzel. İpek, değil mi?
Evet.
Ve kapaklı.
Onu sağ olsun Lokman Şahin matbaa spası özel olarak o bezi ithal etti. Hatta az geldi, sonra bir parti daha ithal etti. Bundan sonrakilerde kırmızı olacak. Bizim şehrimize bu yakışır dedik.
Evet, çok çok güzel.
Böyle bir macerası var. İnsan e, ne anlatayım yani, bu beş senelik bir, tabii beş sene full buna çalışmadım. Ben mimar olduğum için mimar öğretim üyeliğim var, işte Taç Vakfı var. E, cumartesi pazarıma bununla geçti yani. beş senenin elli iki haftanın neredeyse kırk sekiz haftasının cumartesi pazarı bununla.
Evet. Emeğiniz fark ediliyor çünkü her e, resim ayrı ayrı yorumlanmış.
Bir makale.
Evet.
Şundan da siz demin söylediğiniz bir sürü tevatür, bir sürü uydurma inanç var. Bütün bunları söylerken, siz tersini söylerken veya bu böyle değil derken bunu gerçekten bilimsel olarak dipnotlarıyla, müracaatlarıyla ne zaman söylendiğinde, o yüzden dipnotlarıyla, açıklamalarıyla bu yalnız benim yorumlarım değildir. Yüzyıllar boyu birikmiş yorumları içeren metinler var onun içinde.
Evet.
Bugün ya sen söyledin, hayır bakın benim dışımda da şunlar da şunlar da şunlar da söylemiştir diye dipnot olduğu için de tabii işte kütüphane çalışmaları, evet.
Hep dipnot vermişsiniz. Evet.
Bazı eksik haritalar vardı. Yani bin sekiz yüz kırk dokuzdan bir Moltke haritası vardı. Üzerinde notlar da var onun. Bazı bateriler, bazı yalıları isimlerini yazmış. O haritayı bulmak çok güç oldu. Sonra bir yerden bulduk. Önce kopyasını aldım. Sonra e, satın almak mümkün oldu. Arada gerek İstanbul'dan gerek Paris'ten e, sağ olsun e, Ahmet Abut Paris'ten, İstanbul'dan da bazı dostlarımız bazı fotoğraflar getirdiler. Yani birden yazıyorsunuz. O yazdığınızın veya bir tarihliyorsunuz, bazı şeyi tarif ediyorsunuz. Bir fotoğraf geliyor ondan sonra. Bir bakıyorsunuz ki o yorumlarınızda bazı yanlışlıklar var. Tekrar düzeltme veya yanlış anlaşılabilecek bazı açıklamalar var. Veya araya fotoğraf giriyor, sizin düzeninizi bozuyor. Öyle bir macerası var. Herkese Allah nasip etsin. Çünkü zevkli bir uğraş biliyorsunuz.
Evet, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Kitapla uğraşmak, kitap yapmak.
Dünyanın en zevkli işlerinden biri.
En zevkli işlerinden bir tanesi. Sonra şeyler var mesela benim uzmanlık konum olmadan. Allah rahmet eylesin. Selahattin İçli çok yardım etti o dönemde. Bir sürü de musikiden gelen, şarkılardan gelen sözler var. Gö Göksu'da olsun, İstinye Körfezi olsun. Şimdi Kanlıca'yı yazıyorum, Kanlıca ile ilgili olsun. Onları da değindik. Böylelikle biraz renkli bir şey yapmaya çalıştık. Gelecek değerlendirecek.
Peki Sinan Bey, bu kadar yoğun hem İstanbul olmanız nedeniyle hem mimar olmanız nedeniyle hem de bir İstanbul tarihiyle çok yoğun zevkle ilgilenmiş olmanız nedeniyle e, izleyicilerimizi bir aydınlatalım. İstanbul'da yaşıyoruz sonuçta. Ben tabii sonradan geldim. Siz burada doğdunuz. on beş milyon e, olduğu söyleniyor nüfusunun.
Kimse bilmiyor ne olduğunu.
Evet. Milyonlarca insan e, İstanbul'da yaşıyor fakat tarih, tarihçesini bilmiyor.
Bilmiyor.
Çok ve şöyle bir başlıklarla sunabilir miyiz? İstanbul'un e, bilinen tarihi nedir? Nerelere kadar gider?
Şimdi tabii bir kere şiddetle reddettiğim ve kabul etmediğim ama herkesin diline pelesenk olmuş bir şey var. Bazı yanlışları düzeltmek çok zor. Milattan önce işte altı yüzlerde, altı yüz altmışta Megaralı Grekler geldi, koloni kurdular. Karşıda da körler oturuyordu. Körler memleketi. Onlar görüp yerleşmemişler. O yüzden de oraya körler. Bu abuk sabuk hikaye türü böyle. Yani gerçekle hiçbir bağdaşmayan.
Evet.
Ee, Grek hikayelerinin böyle mitolojiden gelen bir şeyi vardır. Ee, bizim insanımız da biliyorsunuz hikayeye, efsaneye meraklıdır. Gerçeği araştırmak yerine hikaye efsaneyle. İstanbul'daki en eski iskan izleri bugün Büyükşehir Belediye sınırları içinde. Yani şimdi bütün il dahil oldu ama dahil olmadan evvel de Büyükşehir Belediye sınırları içinde Yarımburgaz'daki Yarımburgaz mağaraları.
Evet.
Bir ara iki yüz bin günümüzden önceki iskan izlerine, sonra kazılar ilerledikçe altı yüz bin yıla varmıştır. Günümüzden altı yüz bin yıl önce iskan izleri var. Tam tabii bunlar insan niteliğinde olmayabilirler ama insansılar, yani Afrika'dan Avrupa'ya geçişte insanoğlunun yayılışında çok önemli duraklardan bir tanesi. Daha Boğaz'da açılmamış.
Evet. Bir nehir de, de, diye söyleniyor.
Ki belki bir dere, bir dere, bir dere yatağı veya o da olmayabilir başlangıçta, evet.
Ne? Evet, bir dere yatağı. Boğaz, evet.
Yani çünkü Karadeniz yetmiş metre falan alçakta, daha sonra işte bu yarılınca doluyor orada, şimdi altta bazı iskan izi.
Evet.
Sonra mesela son zamanlardaki bu özellikle Yeni Kapı ve e, eski Sultanahmet Cezaevi'nin şimdiki Four Seasons Otel'in arkasındaki yapılan kazılarda sekiz binler falan çıktı.
Evet.
Yani altı yüz altmışlar tamamen öyle hayali.
Hayali.
Biri, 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 biri bir şey söylüyor. Herkes peşinden söylemiyor. Aynı şey devam ediyor. Kimse demiyor ki ya nedir bunun gerçeği yani. Bu kadar jeopolitik açıdan önemli. Etrafında gayet özellikle Trakya bölgesi mümbit, ovalı. E bu tarafta öyle. Bu kadar balık var mesela. O Bizantion'un da şeyi e, paraların üstünde palamut balığı var. Çünkü palamut balığı Ee, saklanmak için kullanılabiliyor, füme yapılıyor. İşte torik kadar olmasa bile lekardası yapılıyor. Lüferden yapılmaz.
Evet.
Lüferi hemen taze yiyeceksiniz. O zamanki şartlarla dondurup saklamak mümkün değil. O yüzden bereketli bir balık. Torik bereketli bir balık. Şimdi böyle bir zengin ekonomik kaynakları olan bir şehrin iskan edilmeden boş bir Megaralılara gelsinler de iskan etsinler diye, yani o bizim insanımıza, Anadolu insanına, burada yaşayan da ki Bizantiyon kelimesinin de gerçekte Grekçeden değil, Helenceden değil, otakton Trak dillerinden kaynaklandığı söylenir.
Megaralı, evet. Mümkün değil diyorsunuz.
Ee, yani bizim halkımıza hakaret kabul ediyorum ben. Siz kendi geçmişinizi bilmiyorsunuz, araştırmıyorsunuz.
Evet.
Birileri bir şey söylüyor. Siz de ona kapılıp diyorsunuz ki ha bu böyle böyleymiş. İkincisi, böyle büyük bir geçmişten sonra demin söylediğinize dönmek istiyorum. İstanbul'un geleceği nedir? Çok önemli, ciddi bir iştir.
Evet.
Demin de sohbetimizde konuştuk. Şimdi burada bir, ben doktora çalışmamda da vardır. O tabi eski bin dokuz yüz seksen o kadar fazla şeydi. Bu Bizantiyon'dan önce Ligos diye bir yerleşme var. Bu Ligos diye yerleşmesi de yaklaşık yine bin dokuz yüz seksenlerde filan e, Anadolu yakasından Rumeli yakasına su getirirken oradan su hatları döşediler. O su hatlarının kazıları sırasında o sırada çok acil şehrin ihtiyacı vardı suya. Kalıntılar çıktı. Japonlar yaptılar o kazıyı ama o kalıntılara kimse çok fazla o kadar değerlendirmedi. Yani üzerinde bir yorum yapmaya çalışmadı. Sonra şimdi çıkıyor işte Yenikapı'da veya buralarda yapsak Bizantiyon var. Bizantiyon belki bunda Megaralı Greklerin bir rolü var ama genellikle yerli halktan oluyor.
Evet.
Şimdi bu Megaralı Grekler Ligos şehrini tahrip ediyorlar. Tamamen yeni bir şehir kuruyorlar. Bizantiyon. Bir. Sonra milattan sonra yüz doksan sekizde Septimus Severus Roma İmparatoru geliyor. Bizantiyon'a o Niger, kendi rakibi Niger'le bir karşılaşıyor. Niger, Niger'in yanını tutuyor Bizantiyon. Ee, bir de şey şehir yani site, herhangi bir yere dahil değil. Ee, teslim olmuyor Septimus Severus'a. Septimus Severus'a teslim olmuyor. İki sene kadar direniyor. Ve kuşatmayı arttırıyor, alıyor. Ve tamamen yıkıyor şehri. Hatta öyle bir yıkıyor ki şehrin şehirlik statüsünü kaldırıyor. Marmara Ereğlisi'ne, yani Perintos'a bağlıyor. Diyor ki buraya bağlısın sen. Ama şehri o kadar.
Evet.
Coğrafi açıdan, jeopolitik açıdan önemli ki tutmuyor iş. Ama bir anısı var onun. Mesela bizim çok az insanımız biliyor işi. Hala Ortodoks patrikleri taht, taç giyerken Perintos, bugün Perintos'ta Hristiyan yaşamıyor belki, çok az yaşıyor ama Perintos e, metropoliti o taçı giydirir. O geçmişin anısına bak.
Hmm.
Milattan sonra yüz doksan sekizler iki yüzler, yani bin sekiz yüz seneden fazladır bir gelenek sürüyor.
Evet. yüz doksan.
Bir dönem oraya bağlı kaldığı için. Yoksa İstanbul'un bağlı kaldığı başka hiç kimse yok.
Doğru.
Şimdi bu yıkıyor yıkıyor işte hipodromu yapıyor. Zeprion hamamları vardır filan. İkinci kere inşa ediliyor yeniden. Bu defa bir Roma devri kenti olarak inşa ediliyor.
Roma kenti olarak
Tiyatro yapılıyor Sarayburnu'nun altına. Sonra milattan sonra üç yüz otuzda Konstantin geliyor. Roma'nın başkentini transfer ediyor. Öyle Doğu Roma filan hikayelerinde inanmam. Batı Roma, Roma. Çünkü orada Konstantin'in kardeşi kendi yaşam süresince hükümdarlık ediyor. Öldükten sonra dağılıyor. Roma burası.
buraya transfer ediliyor aslında.
Roma buraya transfer.
Roma'nın başkenti.
Yeni bir dinle, yani daha önce paganken Hristiyanlığa dönüşerek Roma buraya.
Evet. Hristiyanlığa üstleniyor.
Burası Roma'dır. Bütün on yedinci yüzyılda, on sekizinci yüzyılda herkes de Roma demiştir. Fatih dahil. Ve burası hala biz Rum deriz.
Rum zaten oradan geliyor.
Rom.
Evet.
Rom. Türkçe'de yumuşatılmış Rum.
Evet.
Ve Anadolu Hristiyanları, yani özellikle işte Grek asıllı diye biz onların canını okuduk. <laughs> Onlar da kaşındılar. Ee, hiçbiri kendini Grek veya Helen görmez. Hepsi der ki ben Rum'um, yani Romalıyım.
Evet.
Roma gibi bir imparatorluğun mensubu olmak varken bir aşiretin veya ufak bir devletin mensubiyeti olmak mı tercih edilir? Derken burası Roma oluyor. Hatta adı da Nea Roma oluyor. Yeni Roma.
Yeni Roma.
Deutera Roma, ikinci Roma. Bir ara Moskova iddiada bulunuyor Çarlar döneminde, biz de üçüncü Roma'yız falan diye tutmuyor öyle. Sonra bin dört yüz elli üçte büyük bir yıkımdan, yani Latinlerin bin iki yüz bir ile bin iki yüz altmış bir arasındaki altmış senelik şehri tahrip ve soymaları ki hala soydukları işte Venedik'te, Milano'da, şurada burada.